Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Nehirden denize, özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin!
Nehirden denize, özgür Filistin!
Türkistan'dan defol!
Türkistan'dan defol! Şimdi zalimler Türkistan'dan defol! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Safranbolu Sivil İnisiyatif Grubu olarak bugün burada yan yana olduğumuz için sizlere teşekkür ediyoruz. Gazze'yi ve Doğu Türkistan'ı unutmadığımızı göstermek, mazlumun yanında, zalimin karşısında yerimizi alıp safımızı belli etmek için toplandık. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana siyasi, Siyonist işgalci katil İsrail yüz binlerce Filistinliyi yerinden etti. yirmi bini çocuk olmak üzere elli bini aşkın insanı hunharca katletti. Bir değil, beş değil, bin değil, elli bin. Sadece bir rakam değil bu. Her biri ana baba, evlat, eş, kardeş. Aynı bizim gibi hayalleri olan öz vatanlarında, evlerinde, aileleriyle mutlu yaşayan. Bu ilk değil. İnsanlık tarihi birçok zulüm, vahşet gördü. Ama tüm dünyanın an be an şahit olduğu, insanların rahat koltuklarında sanki bir filmmiş gibi izlediği böyle bir katliam da yaşanmadı. Ve bir de kapalı kapılar ardında seslerini bile duyuramayan Doğu Türkistanlı Uygur Türk'ü kardeşlerimiz var. Akıbetleri bilinmeyen, milli ve dini değerleri unutturulmak istenen, mal, can, namus güvenliği olmayan bu kardeşlerimiz de zalim Çin zulmünün gölgesinde yaşam savaşı veriyor. Şu kesin ki iyiler görmezden geldiği sürece kötüler var olmaya devam edecek. Bizler de maalesef aylardır moloz yığınına dönmüş bir şehri elinden sadece bir çekiçle, elinde sadece bir çekiçle O molozların altında ailesini arayan babaları, evladının başsız bedenine sarılan anneleri, kardeşinin parçalanan bedenini poşetlerde taşıyan çocukları, diri diri yananları, patlamalarla havaya uçanları, kolsuz, bacaksız, doktorsuz, ilaçsız, aç, susuz, bombalar altında ölüme terk edilmiş mazlumları çaresizce izliyoruz. Rabbimizin bizi birbirimize imtihan vesilesi kıldığını unutuyoruz. Üzerimize düşeni, gücümüzün yettiğini yapmadan sadece dua ederek Allah'tan yardım bekliyoruz. Hatta çoğu zaman Çin malını, katil İsrail'in ve işbirlikçi ortaklarının mallarını satın alarak zalime destek bile oluyoruz. Bir de hiç utanmadan bir benden ne olur, herkes alıyor bahanesiyle yaptığımıza kılıfta uyduruyoruz. Sonra da çocuğa şiddet, kadın hakları, sevgi, merhamet, adalet, hak, hürriyet nutukları atıyoruz. Halbuki bugün artık bize düşen zalime duyacağımız soylu, kararlı bir öfkedir. Dünyada bunu söyleyen tek sen kalsan da hakkı haykırmaya devam etmektir. Tekbir. Yazarak, çizerek, okuyarak, anlatarak, yürüyerek, belki sadece durarak ve tek kuruşunu bile zalime kaptırmayarak o bebek katillerine haddini bildirmektir. Gazze'li gibi sabırla, inatla, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan onlar orada, sen burada mücadeleye devam etmektir.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Çünkü müminler kardeştir. Çünkü şüphesiz ki Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir duvar gibi saf tutup savaşanları sever. Mazlumları kurtarmak için ne yapabiliriz ki? Sadece iki kişiyiz demeden Firavun'un karşısına dikilen Musa ve Harun gibi biz de bu çağın firavunlarının karşısında dimdik durabilmeliyiz. İnsanlara, yere ve göğe efendilik taslayan, en temel haklarını elinden alıp Müslümanı insan yerine bile koymayan bu sefil yaratıklar yine en çok da biz Müslümanlar sayesinde güçlerine güç katıyorlar.
Arkadaşlar, davet ettiğimiz her alandaki boykot bu gücü kesip atacak yegane çare olabilir. Almazsak satamazlar. Satamazlarsa güçten düşer, en azından korkarlar. Firavunları korkutmak istemez misiniz?
İsteriz.
Boykot tercih meselesi değil, bir duruş meselesidir. Bu duruşu sergilemek için belirli bir dine, ırka, coğrafyaya ait olmanız gerekmez. Sadece bozulmamış bir fıtratınızın olması yeterlidir. Boykot asla küçümsenecek bir tedbir değildir. Evet, bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Arkadaşım, kardeşim, o ilk çiçek sen ol. Arkana bakmadan ben varım diyenlerden ol. İnsanlığa, özellikle Müslümanlara musallat olmuş, sıradaki hedefi vatanımız olan bu çakal sürüsüne karşı şuurlu, çalışkan bireyler olmaya mecburuz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ümit ediyoruz, Rabbimizden niyaz ediyoruz ki almadığımız her boykot malı, Allah rızası için yaptığımız tüm ferdi çalışmalarımız en azından üç beş yaşındaki Filistinli çocuğun Siyonist tanklarına attığı küçücük taş kadar değerli olsun. Rabbimiz bizden kabul etsin. Diyorlar ki bu yaptıklarınız boş, hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar, kan gövdeyi götürürken şu anda bile masum yavrular korku, acı, açlıkla feryat ederken, Siyonist hapishanelerinde türlü işkenceye maruz kalırken tanka taş atan o çocuk kadar da mı olmayalım? Çocuğun attığı taş kadar da mı olmayalım? Allah'ın izniyle insan kalabilmek, adaleti ayakta tutmak, hesabımızı kolay verebilmek için Amerika, Çin ve İsrail başta olmak üzere vahşet ve zulümde Birleşmiş Milletler'in tam karşısında mazlumun yanı başında yerimizi aldık. Aklımızın erdiği, gücümüzün yettiğince silahımızı kuşanıp gardımızı aldık. Zalim gidene kadar biz kalmaya söz verdik.
Tekbir! Tekbir!